Siyasal İslam rezilliktir. Siyasal İslam sefalettir. Siyasal İslam zehirden beterdir. Bakın, Almanya'da kırmızı et, dana etinin kilosu sekiz euro. Türkiye'de on altı euro. Bakın, iki katı pahalı Türkiye. İki katı pahalı. Tamam mı? Bunu aklınızda tutun. Türkiye'de emekli maaşı iki yüz elli euro. Almanya'da bin beş yüz euro. Oha! Ama işte ne yapıyorlar? Bu sefaleti, bu rezilliği dini argümanlarla kapatıyorlar. Ee, siz e, Tanrı tarafından sınava tutulduğunuzu zannediyorsunuz. İktidar sizi işte e, böyle dini argümanlarla frenlemeye çalışıyor. Bu rezilliği, bu sefaleti. Ya ben soruyorum yani, günde bizden beş defa ibadet isteyen, isteyen bir Tanrı neden e, bize böyle sefalet yaşatıyor? E, Avrupalılara yaşatmıyor. Peki şimdi ne yapacağız? Elbette bu videoyu paylaşacağız. Cep telefonundan izliyorsak yanımızdakine de izleteceğiz. Evde bilgisayardan izliyorsak yüksek sesle izleyeceğiz. Komşular da uyanacak. Geçen bir arkadaş söyledi. Millet dedi senin videolara like atmaya korkuyor Cem dedi. Aman ha.